Herkese merhaba. Yeni bir ons altın videosuyla sizlerleyim. Evlendiğim için iki hafta video çekemedim. Şimdi her pazar olduğu gibi bu pazarda sizlere ons altın videosunu paylaşıyorum. Arkadaşlar bir de hatırlatma geçeyim. Her salı akşamı, hafta içi her salı akşamı YouTube katıl abonelerine özel dolar endeksi, Nasdaq, Bitcoin, Brent petrol, Euro dolar, ons altın ve Borsa İstanbul gibi enstrümanların analizlerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, bilmeyenler buradan öğrenmiş olsun tekrardan arkadaşlar söylemek istedim. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden ons altın videomuza başlıyorum. üç bin dört yüz kırk dokuz bölgelerinden ons altın üç bin iki yüz kırk sekiz bölgelerine kadar geldi. iki yüz dolarlık bir düşüş yaşadı. iki hafta önce ons altında üç bin üç yüz on altı bölgesi hedefim vardı arkadaşlar. üç bin üç yüz on altıya geldikten sonra bir miktar yukarı çıksa da sonrasında tekrar, e, biraz aşağı geldi ve kapanışı da üç bin üç yüz otuz yedi bölgesinde yaptı. Güzel bir şekilde analiz tamamlandı. Şimdi ons altında hangi hareketleri yapar? Ons altın bu hafta nerelere kadar gidebilir? Onlara hep birlikte bakacağız. Değerli arkadaşlar, ilk başta şöyle bir Elliott'ımız var. Bu analizi de yine YouTube katıl abonelerine özel ve işlem grubumuzda, eğitim grubumuzda paylaşmıştım. Bu analizde nokta atışı çalıştı arkadaşlar. üç bin üç yüz on iki bölgesi dip bölgeydi arkadaşlar. Size şimdi Tobo'da da bunu göstereceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi beşinci dalganın üç bin üç yüz yetmişe kadar bir hedefi var arkadaşlar. üç bin üç yüz yetmiş geldikten sonra tekrardan bir inceleyeceğiz. Üstüne kırarsa, çünkü daha yukarı gitme hedefleri var. Eğer üç bin üç yüz on iki bölgesinin de altına kırarsa o zaman da aşağı hedefleri olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar tek tek ons altına böyle güzelce yavaşça inceleyelim. Bakın burada A B C yaptığını görüyorum. C'nin tam olarak beş dalga yapar C ama burada beş dalga yapmış değil arkadaşlar. Şu an üç dalga yapmış ve bu dördüncü dalga ve beşinci dalga buradan gelme ihtimali var. Peki buradan satar mıyım? Hayır tabii ki. Zaten üç bin üç yüz on iki bölgelerinden güzel bir alış yapmıştım arkadaşlar. üç bin üç yüz kırk beş bölgesine kadar yükseldi. Daha sonrasında üç bin üç yüz otuz bölgelerine kadar düştü ve otuz yedide kapanışı yapan bir ons görüyoruz karşımızda. Şimdi değerli arkadaşlar beşinci dalgayı yapar mı yapmaz mı? Yapmasa da hiç önemli değil. Belki de böyle küçük bir dalga yapmış olarak, e, bitirecek ve sonrasında beşinci dalgayı başlatacak. Ama beşinci dalga burada olsaydı tabii ki daha güzel bir görüntü yapardı arkadaşlar. Bence beş bu değil çünkü daha e, bir geniş açıyla baktığımızda dört içi üç dalgadan oluşuyor. A B C yapmış yani ve beşinci dalgayı da burada ya da üç bin üç yüz yirmi dört gibi gelirse güzel bir görüntü oluşur arkadaşlar. Yani demek istediğim sizlere tekniğe boğmadan şu şekilde söyleyebilirim. Kısacası ons altında üç bin üç yüz yirmi yedi üç bin üç yüz yirmi dört bölgeleri gelirse ons altın için güzel bir alış fırsatı, belki de son bir alış fırsatı olabilir arkadaşlar ons altın. Şimdi Elliott'ı kapatalım ve sizlere ons altında aylık grafiği tekrar açmak istiyorum arkadaşlar. Bunu iki hafta önce sizlerle paylaşmıştım. Bu grafiğe göre bakın üç bin yüz seksen bir bölgesinin üzerinde kaldıkça ons altının ana hedefi dört bin yüz iki bölgesidir. Çünkü bu grafiği sizlere daha önceden göstermiştim. Bakın bir ile üç eşit, beşinci dalga uzun, beşinci hedefi dört bin yüz iki bölgesidir değerli arkadaşlar. dört bin yüz iki bölgesini aklımızda tutuyoruz ilk başta. Tabi bunlar nereye geçtikten sonra üç bin dört yüz kırk dokuz bölgesini yukarı yönlü kırarsa üç bin yedi yüzleri konuşacağız. Sonra dört bin yüz iki bölgelerini konuşacağım. Eğer üç bin yüz seksen bir bölgesi altına kırarsa o zaman işler değişir arkadaşlar. üç bin yüz seksen bir burada çok önemli bir bölgedir. Onun da altında iki bin dokuz yüz otuz altı bölgesi var. Buraları bu hafta konuşmayacağız muhtemelen. Şimdilik sadece konuşacağımız tek rakam üç bin yüz seksen bir bölgesidir uzun vadede destek olarak. üç bin dört yüz elli bölgesi de direnç olarak konuşacağımız bölgedir arkadaşlar. Hemen grafiğimizi kapatalım ve size çok önemli bir grafik daha şimdi gösteriyorum. Bir saatlik grafiği aldım. Ekranın açılmasını bekliyorum. Evet, grafiğim geldi. Şimdi değerli arkadaşlar, bu da çok önemli bir grafiğimdi. Burada dikkatle incelerseniz ters omuz baş omuz formasyonu var arkadaşlar. Bu formasyona göre bakın buradaki sol omuz boyu üç bin dört yüz on beşe denk geliyor. Burası destek üç bin üç yüz on iki bölgesi çok çok güzel çalıştı. Geçtiğimiz hafta bunu biz değerlendirdik arkadaşlar. üç bin üç yüz on ikiden üç bin üç yüz kırk dörde kadar çok güzel bir yükseliş yaşadı. Şimdi bu yükselişin devamını bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Bu çizginin altına kırmadıkça, yani bu bugün üç bin üç yüz on yedi on sekiz bölgesi olur. Birkaç gün sonra üç bin üç yüz yirmi dört bölgesi olur. Bu, bu şekilde devam eder arkadaşlar.
Bu bölgenin, yani size bu haftalık rakam verecek olursam üç bin üç yüz on sekiz bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kaldıkça ons altında üç bin dört yüz on beş, üç bin dört yüz altmış sekiz hedefleri ne verebilirim arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi fikrimi sizlere söylüyorum. üç bin üç yüz on sekizin üzerinde kaldıkça buradaki formasyonun hedefi üç bin dört yüz on beş, üç bin dört yüz altmış sekiz bölgesidir. üç bin dört yüz yetmiş düz hedef diyebilirim arkadaşlar. Şu an üç bin üç yüz otuz yedide eğer üç bin üç yüz yetmiş bölgesini yukarı yönlü kırarsa, bakın Elliott dalgası beşinci dalga diyelim ki buraya kadar geldi. Bakın şöyle beşinci dalga şu şekilde bir, iki, üç, dört, beşinci dalga buraya kadar geldi. üç bin üç yüz yetmiş bölgesi. Burada bir düzeltme yaptı. Belki düzeltmesi çok küçük yapacak. Belki de yine tekrardan üç bin üç yüz otuz yediye kadar gelecek. Bunu bilemem. Ee, o anki duruma bağlı. Tabii ben buradan üç bin üç yüz yetmişten satış yapar mıyım? İnanın o anki piyasa psikolojisine bağlı olarak değişebilir. E, kesin bir şey söylemiyorum burada. Yani şu an grafikte baktığımda öyle bir yerde değil. Ama buradan bir A B C düzeltmesi kısa vade olur. Biraz daha e, uzun olabilir. Şu şekilde bir grafik de yapabilir. Yani buralarda üç bin üç yüz yetmiş ile altmış arasında vak-, vakit geçirip ondan sonra üç bin dört yüz on beşe kadar çıkabilir. Böyle bir görüntü bende mevcut arkadaşlar. Ondan sonra üç bin dört yüz on beş geldiğinde veya gelirse muhtemelen diğer haftaya gireriz ve diğer hafta bu grafiğin devamını, e, ben de bakıp sizlere gösteririm arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Dediğim gibi üç bin üç yüz on sekizin üzerinde ons altın benim için olumludur. üç bin üç yüz yetmiş bölgesinin üzerinde kaldıkça da üç bin dört yüz on beş üç bin dört yüz altmış sekiz bölgesi gelebilir arkadaşlar. Hafta içi salı günü de ons altın ve diğer enstrümanların videosu gelecek. Umarım güzel bir video olmuştur. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.